Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsmet arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar kardeşimle bir video çekeceğim arkadaşlar. Survivor serisine başladık. Ee, biraz skinimi değiştirdim.
Şimdi kafam yok.
Bak. Evet arkadaşlar, skinim bu. <gasps> Sen bana mı vurdun?
Yanlışlıkla. Ay.
Seni öldüreceğim.
Öldürme beni.
Tamam.
Öldürme.
Lan ağlamak yok. Neyse Allah'ım. Şimdi ağaç keseceğiz, tamam mı?
Kokunu kal. Tamam.
Bekle.
Hiçbir şeyim yok.
Biliyorum. Gel. Buradayım. Kafamın olmaması güzel oldu değil mi?
Olmadı.
Bak bundan mı yapalım?
Sen beni görüyor musun?
Sus bir. Bundan mı yapalım?
Neyden?
Bundan.
Bunda mı?
Yok bekle bekle.
Ay yanlışlıkla.
Bekle.
Gerçekten yanlışlıkla.
Ondan mı yapalım yoksa bundan mı yapalım?
Bak uğraşsan ah yaparım. Sen ah yap.
O mu? Bu mu?
Git. Git bakıyorum.
Hangisi, bu mu? Bu mu ağaç mı? Yoksa bu ağaç mı?
Çekil. Canım ay.
Hangi ağaç onu söyle.
Canım acımın çekil.
Hangi ağaç onu söyle.
Bu ağaç olsun.
Tamam.
Çıktım. Çık çıkmadım. Bakma sakın.
Neyse hadi oynayalım. Mes kırıyor musun?
Kırıyorum. Aa elim acıdı. Elim acıyor.
Mes.
Ih, ih, gerçekten elim acıyor.
Melis sus. Arkadaşlar kardeşim daha dört yaşında. Minecraft'ı öğrettim. Nerede lan şey?
<laughs>
Kırmaya çalışıyorum.
Aa burada bir tane daha varmış.
Kaç tane aldın sen? Şurada bir tane daha var ama çok uzak.
Ih.
Bak Melis, nereye tırmanıyorum? Bak buradayım.
Nereymiş?
Eski ağacımızı kestiğimiz yerde. Gel.
Aa koyun.
Gördün mü beni?
Görüyorum.
Gel.
Geliyorum. Aş kesecektim. Neredesin?
Aa, akasya ağacı buldum. Neyse bekle şimdi.
Ay.
Oraya tırmanacağım Melis. Arkadaşlar oraya kadar tırmanacağım.
Hmm.
Çekil çekil, tırmanıyorum.
Zıplayacağım. Hop. Hop zıpladım.
Aa.
Ay.
Evet arkadaşlar. Tırmanıyorum. Aa, öl ne ölmesi ya.
Bakalım hocam. Ay. Bir tane canım kaldı.
Hadi. Burada varmış blok.
Hadi. Hop. Öldüm. Ne ölmesi ya?
Melis.
Sus. Gidiyorum. Gidiyorum. Yes, I. Hayır. Oha, orada ağaç var. Aa, doğru yapıyorsun Melis. Blok toplayalım. Üç tane aldım. Dört. Beş. Ne kadar toprağım var?
Bilmiyorum, daha sayıları öğrenmedim ki.
Tamam. O kadar küçük yani. Daha sayıları öğrenmedi. Kaç tane varmış? Ben bakayım. On tane. Ver hepsini bana. Biz.
Tamam.
Ver hepsini bana.
Ah.
Tamam. Şimdi bunlarla bir merdiven yapacağım. Gel benimle.
Nasıl görüyorsun sen ya?
Çekil. Çekilsene.
Tamam, çekeceğim.
Lan çekil. Buradan böyle çıkacağız.
Ağacı, ağacı yapacağım.
Sonra buradan mes bak. Sonra buradan buraya çıkacağız. Buradan buraya böyle çıkacağız.
Ya.
Sonra buradan bir merdiven yapacağım. Tamam mı? Sonra e, oradan buraya geleceğiz. Tamam mı? Gel Melis bak buradayım. Buraya çıktım. Melis ben çıktım.
Tamam.
Gel bak. Baksana Melis. Bak Melis bak.
Neredesin?
Burada.
Nerede?
Bak burada.
Hmm.
Zıplıyorum.
Ben seni görmüyorum. Aa, gördüm, nasıl gördüm? Dur ben de geleceğim. Ben de geleceğim senin yanına. Hmm.
Yapabilir misin ki?
Hmm, bence yapayım.
Çünkü buraya gelirken ben de çok zorlandım. Ve ben hep o taraftan gitmedim.
Telefon çalıyor.
Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar geri döndük. Melis anneannemin telefonundan oynuyordu. Telefon çaldı. Videoda büyük bir şey.
Dur bak.
Evet hadi. Melis bak ben yaptım. Sen hala gelemedin mi? on üç tane topladım. Oha neredesin lan?
Buradayım.
Değil mi? Gel.
Ay.
Zıplasana buradan buraya böyle. Gel bak sonra buradan bak.
Zıplayacağım.
Gel gel hayır buraya gel. Gel.
Ay.
Gel.
Düşelim mi?
Vurayım lan.
Ben de geliyorum. Bombalama. Ah, canım gitti neyse. Evimizi yapalım mı?
Dur buradan zıplayacağız.
Melis ağaç topla.
Merhaba.
Gel. Yukarıda ağaç var. Gel benimle bak.
Aa.
Beni takip et Melis.
Tamam.
Beni takip et. Gel.
Aa bana bir şey geldi.
Gel. Tamam. Aa ben aldım onu var.
Ben
Aldım. Gel şimdi benimle. Bak merdiven yaptım.
Tamam. Dur.
Hop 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 hop.
Hop hop hop.
Arkadaşlar bir daha çaldı, biz gidip bir geri. Evet arkadaşlar geri döndük. Akşam oldu. Melis gel.
Yatak yok.
Tamam gel buraya.
Göremiyorum.
Görüyorsun gel.
Nerede? Hı?
Neyse yatak hile yapacağız arkadaşlar maalesef. Yatak yapmak için. Biz bir gidip geliyoruz arkadaşlar.
Ben de
Evet arkadaşlar geri döndük. Melis neredesin?
reklamdayım.
Ha, sen buradaymışsın. Ben dört tane yatak koyacağım.
Geliyorum.
Arkadaşlar Melis skinini değiştirdi bak. Benim, ama benimki daha korkunç.
Hı, bakayım. Halime bakayım.
Neyse gel hadi.
Işık yok ama.
Gel buraya.
Aa yarım. Yarım da açık.
Neyse sen uyu sen uyu.
Tamam. Neyse sabah olduğunda bakarız.
Yarım mı hala?
Evet hala yarım. Ben koyacağım.
Bekle koy sen kendi yatağına. Ben de yarımdır kesin.
Yarım mı?
Yarım değil. Bu yarım mı Melis?
Bakayım. Nerede?
Yarım.
Yarım.
Neyse yatakları alalım biz. Gidiyoruz buradan.
Tamam.
Gel hadi. Önce şuradaki odunları kes.
Gidiyorum.
Kes tamam mı? Melis sen buradaki odunları kes tamam mı?
Buradaki mi? Ay elim. Ay.
Toprak mı kar kazıyorum? Gel buraya. Bak burada var.
Bakayım neredesin?
Melis gel buraya. Kör müsün burada?
Köylü.
Kırıyorum.
Sen orada ben burada.
Tamam. Gerçekte çok zor olur böyle değil mi?
Evet.
Elini ağaca vuruyorsun.
Ay kırıldı. Elim de çok. Oh. Oh elim. Oh. Benim kırdığımı sakın kırma.
Neyse ev yapmaya başlayalım mı?
Nasıl ev yapacağız?
İşte tahta yapacağız. Senden ne kadar... Bekle sen o ağacı yap bir.
Nasıl da? Ay yukarıda var.
İşte burada.
Ben aldım. Şimdi Melis ver bana, ne kadar odunun var?
Ben de aldım.
Ver.
Az koydum.
Ben alırım.
Bunu. Kime geldi?
Sana. Ver. Hadi tüm odunlarını ver.
Al. <laughs>
Ver. Yedi tane toplamıştım. Bir tane de bende vardı.
Nasıl lan bir
Neyse ee, baktım. Git sen odun topla, ben evimizi yapacağım, tamam mı?
Popo.
Bekle, evimiz nerede olsun?
Dur.
Tamam, evimiz burada.
Burada.
Olmasın. Gel. Buradayım bak.
Tamam, düz bina yapalım.
Hayır bak burada olsun evimiz, tamam mı?
Aa, su. Çok güzel.
Suya yakın olsun evimiz.
Ben su yapayım.
Camlı mı yapalım, camsız mı?
Hmm, canım.
Cam, cam olmasın ya.
Ben kum toplayacağım.
Kum mu toplayacağım?
Evet.
Tamam sen kum topla.
Şarjı, şarjı.
Tamam neyse sen kum topla Melis.
Abi ama bir de.
Sen kum topla.
Ama abi.
Sen kum topla. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bir videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar geri döndük. Ee, evimizi ben şöyle yaptım. Şöyle şurayı kırayım.
Video bir tane kaldı.
Tavuk ne arıyorsun Allah aşkına? Ha tavuk besleyelim mi Melis?
Evet. Yem bende var. Ben yaparım.
Bende de var.
Gel.
Ee,
Tavuk nereye gelecek? İkimizden nereye gelecek? Şu an bana iki tane tavuk geldi.
tamam.
Ee, yarım parça.
Neyse sen koy istersen.
Tamam, ben koyacağım. Benim yatağım bu.
Tamam.
Tavuklar geldi.
Bir çubuk yapayım.
Ama bir şey olmaz.
O kadar az odunumuz kaldı ki.
Gel. Hadi tavuklar geliyor.
Hani jet yapamayız.
Hadi bakayım.
Hey, Melis ben odun toplamaya gidiyorum. Tamam mı? Kit yapacağız. Ee, hayvan basacağız. Ee, neyse arkadaşlar bu bölümümüzden de bu kadardı. Hoşçakalın.